O Mardinli ise ben de kara gümrüklü yedi bela Recep'im. Namımızı yedi belaya çıkarmışsak, ardımızda mezarlık dolusu ceset bırakmışızdır da ondan. Ulan ben ekmeğimi bırakır mıyım be?
Bırakmazsın abi ama mahallede görürsem vururum diyor.
Ulan Mardinli! Bu dünya bundan sonra ikimizden birine haram. Allah'ıma yeminler olsun ki bu iş bitmiştir. Gidip mekanını basmazsam bana da yedi bela Recep demesinler.
Dur bir dakika abi. Yürekli adamsın Recep abi. Ama düşmanını mekanında basıp zayiat vereceğine ayağına getir, kökünü kazı.
Nasıl?
Kolay. O işi bana bırak.
Alo? Buyurun. Evet.
Rahatsız ettim. Ben Muhtar Yaşar.
Evet, söyle.
Ağam, başın sıkışırsa beni ara demiştin.
Bir terslik mi çıktı?
Bazı evlere ayarladım. Tamamdır. Ama üç beş karşı koyanı var ki şöyle bir gözüksen alayı siner. Gelir misin ağam? Sabah muhtarlıkta bekliyorum.
Evet. Anladım. Yarın sabah oradayım. Rest.